İnan çok yoruldum. Bugüne kadar yaşadıklarımdan bana kalan pişmanlık. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan çok yoruldum. Yüreğim buruk, içim acıyor. Gecelerim ise şimdi karanlık. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan çok yoruldum. Nice dost bildiğim sırtımdan hançerledi. Şimdi yaralıyım. Şans yüzüme gülmedi. Aradım ama vefalısını bulamadım. Issız denizlerde dalgalara yenik düştüm. Bir liman aradım. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan çok yoruldum. Bazen resimlere bakıyorum. Onlar da yüzüme gülmüyor. Mektupların yazıları silinmiş. Sanki eskisi gibi okunmuyor. Defterimin arasındaki sakladığım gül ise solmuş. Kokmuyor. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan yoruldum. Kıskandım, imrenir oldum bülbülün güle olan sevdasını. Utancımdan kullardan saklarım sele dönen gözyaşımı. Karanlık gecede tutam tutam yolasım var ağaran saçımı. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık. İnan çok yoruldum. Yeni anladım gayrı. Boşunaymış onca döktüğüm gözyaşı. Şimdi onların yerine bağrıma basıyorum dilsiz kara taşı. Demek ki çöldeki seraba kaptırmışım dostu, arkadaşı. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık. İnan çok yoruldum. Ne ilkbahar ne de yaz gelmeyecek artık. Kışı yaşıyorum. Soğuk yüreğime işlemiş sanki bugün. Çok üşüyorum. Son kez geçmişi yaşadığım o sokaklardan geçiyorum. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan çok yoruldum. Bıraktığım o izlerimi silin. Yaşadığımı kimseler bilmesin. Tövbe ettim. Benim yüzümden kullar günaha girmesin. Hakkımı helal eyledim. Varsın dünyada yüzüm gülmesin. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık. İnan çok yoruldum.
Telli sazım da bıktı benden. Çekemiyor o da gayrı nazımı. Başucuma ismimi yazmayın, bilmesin kimse mezarımı. Lal olana verin, içinden söylesin yazdığım şarkılarımı. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan yoruldum. Aşık Ali der ki, hayat bana bir şeyi öğretti. Derdini gizle, sır olarak kalsın. Sakın pişmanlık duyma, bırak. Yüreğinde alev alev yansın. Yüzünde güller açsın, görenler imrensin, seni kıskansın. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık, inan çok yoruldum. Yüzünde güller açsın, görenler imrensin, seni kıskansın. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık. İnan çok yoruldum. Dayanacak hiç gücüm kalmadı artık. İnan çok yoruldum. Yoruldum. Çok yoruldum. Yoruldum. Yoruldum.